Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle merhabalar. Anlatacaklarım şahsi görüşlerimdir ve tamamen eğitim amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi içermemektedir. Şimdi arkadaşlar, endeks grafiğimizde günlük bir grafik ve logaritmik bir grafikte çalışma yapacağız. Bu logaritmik ne anlama geldiğini daha önceki videolarımızda bahsettim. Dolar bazlı anlamına gelmekte. Yani dolar bazının TL fiyatına göre çevrilmiş bir durumu arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizlere düşüş onayının ne olduğunu anlatmıştım. Bunu tekrar etmeyeceğim. BIST 100'de bir kanaldan bahsetmiştik ve kanalda şöyle belirtecek olursak arkadaşlar, evet, bugünkü olayın çok profesyonelce bir hareket olduğunu net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Şöyle de biraz daha yaklaştıralım ve daha detaylı çalışalım. Şimdi sizlerin de görmüş olduğu gibi bakın arkadaşlar, şurayı şimdi işaretlemek istiyorum. Şu birinci nokta, ikinci destek noktası ve şu bölüm neydi arkadaşlar? Üçüncü destek noktamız idi. Buradaki destek noktası kırmızı çizgiyle belirttiğimiz yer <clears throat> ne yaptı arkadaşlar? Aşağı yönlü bir kırılım sergiledi. Burası takribi olarak şöyle yapalım. Burası takribi olarak 98.100 düzeltiyorum. 98.000, evet, 200 bandı idi. Perşembe günü burayı ne yaptık arkadaşlar? Maalesef destekte tutunamayarak kırıldı. Düzeltiyorum, pazartesi günü. Kırıldıktan sonra bugünkü hareketi ise arkadaşlar kırılan desteğin altına sarktık ve bugünkü hareketi ile tekrar kırmızı çizgiye dokunuş yaptığını burada görüyorum. 99.800 küsürler. Yani bugün zaten seans içerisinde tam bu noktaya geldiğinde ben dikkatli olunması gerektiği konusunda bir tweet atmıştım. Şöyle ki arkadaşlar, bu kırmızı çizginin üzerine atmadığımız takdirde bu hareketin tamamen bir düşüş onayı olduğunu söylememiz doğru olur. Düşüş onaylarında neydi arkadaşlar? Kırılan desteğin altında daha sonra bir tepki yükselişi ile direnç olarak kabul edilecektir artık bu kırmızı çizgi. Kırmızı çizgiye yani dirence dokunuş yapıp tekrar geri salmasına biz pullback diyorduk. Bu tür hareketlerin ardından yaşanacak olan hareketler ise kırmızı çizginin üzerine atmadığı takdirde bizim için olumsuz olarak kabul edilecektir. Bunu anlattıktan sonra şöyle bir detaya değinmek istiyorum. Endeks aslında bugünkü hareketi ile de ne yaptı? Takribi olarak şöyle bir yatay bir kanal oluştu arkadaşlar. Bakın. Şimdi bu kanal içerisinde hareket etmeye çalışıyor endeks. Nedir? Bugünkü sarkması şöyle yapalım. Evet. Bugünkü sarkması arkadaşlar ne yaptı? Şurada bulunan destek noktası, birinci destek noktası şöyle belirtelim. Bugünkü hareketi ile de artık bize yeni bir destek noktası oluşturmuş oldu. Evet, gördüğünüz gibi ikinci bir destek noktamız oluştu arkadaşlar ve yeni bir kanal içerisine girdik. Şurada da bir kanal vardı. Bu kanaldan artık dışına çıkarak bir alt kanala geçiş yaptık ve bu kanalın içerisinde hareket ediyor. Şimdi bizim Elliott prensibimize göre neydi? Bizim yani benim şahsi olarak beklemiş olduğum nokta, evet, neydi arkadaşlar? Birinci dalgadan ikinci dalgaya bir fibo atmıştık. 261.8'inde satış gelmişti ve bu satış dalgasının düzeltme fibosu ise en az 38.2'si olarak kabul edilir demiştik. Şunu değiştirelim müsaadenizle. Evet. Bugünkü düşüş hareketimizle yani düzeltme hareketimizle bugün sadece şurada bulunan 27.6 Fibo düzeltmesini yaptı arkadaşlar endeks. Burada benim beklentim neydi? 38.2 çekilmesi ya da 0.50 Fibonacci değeri kadar geri çekilme yaşanır demiştik. Şimdi burada şöyle yatay bir çizgiyle tekrar belirtelim ikisini de. Evet, şu Fibo değerlerini silelim şimdi. Ne tesadüftür ki şöyle bir şurayı ölçmek istiyorum şimdi. Evet. Şuraya koyacak olursak eğer arkadaşlar ve paralel bir çizgi çekmek istiyorum yine. Evet. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken 97.900 bandının 800-900 bandının kırılmasıyla birlikte arkadaşlar endeks şurada bulunan kanalın altına geçiş yapmış olacaktır ve bir sonraki kanal olan 96.260 olan endeks fiyatımıza kadar bir geri çekilmesi söz konusu olabilir. Burada benim dikkat edeceğim nokta kesinlikle 96.260, dediğim gibi benim beklediğim bir rakamlar. Altında hacimli ve sert satışların olması durumunda biraz daha sabredebileceğimi düşünüyorum. Çok fazla acele etmeyeceğim. 96.260 bandının kırılırsa eğer arkadaşlar ikinci Fibo değerimiz olan 0.50 geri çekilmesiyle 94.500'lerin konuşulması olası olabilir. Zaten olumsuz bir durum yaşanacaksa eğer 94.000 bandının kırılması ile tamamen stop koşulu çalışır arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Bugünkü endeksin hareketinin bir düşüş için onay olduğunu değerlendiriyorum. Umarım yanılıyorumdur. Şurada bulunan yani 99.000 yarın için kaç görünüyor? 100.200, 100.300 hatta 400 olarak görünmekte. 100.400 üzerine atmadıkça arkadaşlar, 100.400 üzerine atmadıkça endekste şu anda pozitif bir durum göremiyorum ben. Umarım faydalı olmuştur. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi akşamlar dilerim.